O meydanların var olduğunu, hoş geldiniz Adalet Partisi Genel Başkanımız Sayın Profesör Doktor Behzat Öz. Meydanları yapmazsanız, şehrin meydanları olmazsa, Sayın Süleyman Çelebi Vekilim, sizi de gördüm, hoş geldiniz. Meydanları yapmazsanız halkın toplanma yerleri olmaz. Öyle bir talihsiz belediye başkanıyım ki bütün zamanlarım ambargo altında geçti.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Adalet Partisi Genel Başkanı ve değerli muhtarlarımız, meclis üyesi arkadaşlarım.
Neredesin dost? Bu gemi bu Karadeniz, bu gemi bu Karadeniz. Sarı saçlım mavi gözlüm nerede?
Sayın Genel Başkan, saygıdeğer bakanım, siyasi partilerin